En çok önemsediğimiz konu İstanbul Kongresi bir profil tarif etti. 40'lı yaşlarında genç, daha önce partide görev üstlenmiş ve başarıyla yönetmiş, İstanbul İl Başkanlığı'nı nasıl yapacağını anlatan, kavga etmeyen, hakaret etmeyen, parti kültürüne sahip çıkan ve daha iyi nasıl yöneteceğini anlatan bir arkadaşımızı göreve getirdi. Bunu çok kıymetli buluyorum. 4 Kasım'da da genç, daha önce partide görev almış, bundan sonra partide yeni görevlere talip olan, geçmişteki başarılarını bilen ve parti kültürüne sahip genç kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimine talip olacaklar. Tabii orada sadece bir genel başkan değil, kadrosundan güç alan, kadrosuna güç veren bir genel başkan ve partiyi bundan sonra yöneteceği kadrolar olacak. O kadrolarda örgütümüz baktığında kendisini görecek. Örgüte sorulmadan bir ilde hangi yöntemle milletvekili belirleneceği, hangi yöntemle belediye başkanı belirleneceği, ilçe başkanlarının ve il başkanının rızası olmadan veya onların rızasıyla, onların talebiyle ön seçim olmadan bir ilde ne milletvekili belirlenmesine ne de Cumhuriyet Halk Partisi'nin o ille ilgili kritik kararları alıp bunları uygulayacaksınız demesine biz itiraz ediyoruz. Bundan sonraki süreçle ilgili taahhüdümüz, yazılı taahhüdümüz ve kongreden 3 hafta sonra yapılacak tüzük kurultayına ilişkin net önerilerimizi örgütümüzle de paylaştık. Biz örgütün madden ve manen yalnız bırakıldığı dönemleri hep birlikte yaşadık. Bu konuyla ilgili ciddi sıkıntılarımız var. Örgütlerimizin ilçelerde ve illerde, kadın kolları, gençlik kolları ve ana kademe düzeyinde hem maddi yönden çok yalnız bırakıldıkları, bununla ilgili mutlaka çok önemli şeyler yapılması gerekiyor. Hem de zaman zaman manen yalnız bırakıldıkları, kendilerini değersiz hissettikleri, siyaseti, illerindeki siyasette varlıklarının görmezden gelindiği süreçler yaşandı. Bu süreçlerin tekrar etmeyeceği ve örgütün odak olacağı, siyasette il başkanının özneleştirileceği, ilçe başkanlarının özneleştirileceği bir süreci hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte tekrarlamak istiyoruz. Ben Tokat örgütümüze bize göstermiş oldukları misafirperverlik için teşekkür ediyorum. Tokat'a geldiğimde hep söylüyorum, Tokat'ın çok canlı bir yerel basını, basın emekçileri var, ulusal basının yerel temsilcileri var. Onlara da bize gösterdikleri ilgi için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Soru varsa yanıtlayabiliriz arkadaşlar, yoksa biz içeriye geçelim.
Sayın Başkanım, az önce değişimin etkilerini İstanbul seçimlerinde gördüğünüzü söylediniz. Diğer yerlerde de bu değişimi etkilerini görebiliyor musunuz? Yani alabiliyor musunuz?
Biz şöyle düşünüyoruz. Tabii Türkiye'de bu son 2 günde yapılacak, daha doğrusu bu cumartesi itibaren 4 gün içinde tamamlanacak daha 14 tane il kongremiz var. Pek çoğuna katıldık. Değişim rüzgarlarının çok kuvvetli estiği, değişimden yana çok ciddi irade koyan 30'a yakın ilimiz var şu ana kadar. Bu sayının artmasını bekliyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili şöyle bir yanlış yapılıyor, şöyle bir yanlış okuma yapılıyor her yönden. Onu özellikle ifade etmek isterim sorunuzu cevaplarken. Cumhuriyet Halk Partisi'nde biz delegeleri yazdık, delegeleri belirledik. Bunlar asker delegeler, işte bunlar şöyle oy kullanacaklar diye. Tabii ki bir ilin delegelerinin kendi arasında ve örgütüyle istişaresi çok önemli. Örgütünü dinlemesi, üyelerini dinlemesi, sokağı dinlemesi çok önemli. Ama bazı yerlerde efendim şu kadar delege varmış, bunlar genel merkezciymiş, değişime karşıymış. Bizim delegemiz kulağına kimin ne söylediğini değil, öbür kulağının neyi duyduğunu çok önemseyen bir delegedir. Kurultaya gelmeden önce örneğin gittiği berberde tıraş olurken berberin abi bir değişim olmazsa millet oy vermeyecek dediği sesine kayıtsız kalmaz. Asansörde karşılaştığı üst kat komşusu genç kızın oy verdim ama ben Türkiye'den gitmek istiyorum, bu ülkede artık yaşamak istemiyorum, bir şeyler değişmezse ben gidiyorum dediğine kayıtsız kalmaz. Bizim delegemizin dünürü var, torunu var, sabah gazete aldığı bayisi, ekmek aldığı fırını, peynir aldığı mandırası, alışveriş yaptığı pazarı var. Bizim delegemiz halkın nabzını tutan ve Cumhuriyet'in 100. yılında partisini seven bir delegemiz var. Bizim delegemizin başka delegelerden farkı, şah damarınıza elinizi koydunuz mu parti sevgisi atar, Atatürk sevgisi atar. Bizim delegemiz Cumhuriyet'in 100. yılında hangi kararı vermesinin partiye fayda getireceğini, hangi kararı vermesinin partideki değişimden sonra ülkedeki iktidar umudunu nasıl yükselteceğini bilir, görür, ona göre kararını verir. Ben genel olarak aldığımız sayısal sonuçların ötesinde ondan da memnunuz. Özellikle son günlerde bunu hep birlikte takip ediyorsunuz. Alınan sayısal sonuçlar çok ümit verici. Ancak sahadaki hava, beklenti sayısal sonuçların da çok ötesinde. Ben büyük bir umut dalgasını yakalayacağımızı ve yaşatacağımızı ve bu işin sonunda partimizi güçlendirerek bu süreçten çıkacağımıza yürekten inanıyorum.
Peki başkanım, bir sorum daha var. Bir önceki Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında partiden büyük kopuşlar olmuştu. Parti kuranlar filanlar olmuştu. Olası bir durumda kongre sonrasında genel başkan seçilirseniz bunları tekrar partiye katma noktasında bir girişiminiz olacak mı?
Şöyle, Cumhuriyet'in 25. ve 50. yıllarında Türkiye'de önemli af kanunları çıkarıldı. Böyle 100. yıllarda bütün ülkelerde bunlar konuşulur. Cumhuriyet Halk Partisi de kendi iktidar alanında, kendi parti içinde bir geçmişte ayrı düşülenlerle bir araya gelmeyi düşünebilir. Ama burada yetkili olan delegelerimizin seçeceği parti meclisi ve kapsamı onlar belirleyecektir. Hangi geçmişte yapılanlar mazur görülebilir ve yol yürünebilir ama bazen örneğin partiye çok ağır ithamlar, seçim sonucunu etkileyecek bir takım tutumlar varsa o konuda kararı bütün örgütlerimizin, ben genel başkan olduğum takdirde il başkanlarımıza yollayacağım ilk sayfa yazıda iki tane talep var. Bir, benim resmimi tek başına bir resmimi duvarlara asmayın. Önceki genel başkanlarımızı açın, Kemal Bey dahil. Atatürk'ün, İnönü'nün, Ecevit'in fotoğrafları harika duruyor o duvarlarda. Benim bir resmim varsa birlikte yöneticilerimizle birlikte başkanımızla gülerek bir fotoğrafımız varsa onu masalarında görürsem memnun olurum. Bazı illerde oluyor. İkincisi, üyelerinizi toplayın, ilçe başkanlarınızı toplayın ve Cumhuriyet'in 100. yılında CHP 100. yıl bitmeden parti meclisi hangi kararları almalıdır? Bu tavsiyelerde bizde bulundurun diyeceğiz. Sonra da parti meclisimizi toplayarak hem dediğiniz konuyu hem de daha başka yapılması gereken işler var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapması gereken 100. yılda alması gereken önemli kararlar var. O kararları değerlendireceğiz. Üyemiz ne diyorsa, ilçe il başkanımız ne diyorsa parti meclisimiz onun ışığında gerekli kararları alacak. Son sözüm de şu olsun. 4 Aralık günü seçildiğimizde, 4 Kasım günü seçildiğimizde 4 Kasım akşamı parti terk ettiği bir geleneği geri kazanacak. O akşam seçilen genel başkan il başkanlarını toplayacak. Birkaç il başkanıyla veya birkaç danışmanla bir araya gelerek bir anahtar liste yapıp o anahtar listenin geçmesini istiyoruz yaklaşımı yerine biz il başkanlarımızın görüşlerini aldığımız ve örgütümüzün kendini gördüğü bir parti meclisini hedefliyoruz. 5 Kasım'da da öyle bir 100. yılın parti meclisini hep birlikte oluşturacağız.